Tamam, röportajlarınıza bak fotoğraf
Sen buraya gel.
Şöyle ayağa kalkmanızı rica etsem fotoğraf için. Tamam, siz de alalım isterseniz. Bir kere de birlikte olsun. Hep tek çekiyoruz. Bir kere daha rica edeceğim.
Oldu?
Bir de bir çok kısa bir röportaj yapsak.
Tamam. İyi akşamlar. İyiyim, sağ olun. Teşekkürler siz.
Teşekkürler, bizler deyiz. Çok güzel bir gecedeyiz.
Evet.
Çağla Şikel ve Tülin Şahin podyumda neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel defile olacak eminim. Şahane bir tasarımcılar, şahane modeller, mankenler. Eminim muhteşem olacak.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Evlilik nasıl gidiyor?
Güzel, her şey yolunda. İyiyiz, mutluyuz. Sağlık yerinde, en önemli bu. Her şey yolunda.
Siz neler yapıyorsunuz? Herhangi bir proje var mı?
Televizyonda programlar yapıyorum. 2 tane program yapıyorum şu anda. Daha moda değil, daha sağlık programlar yapıyoruz.
Evet.
Değişik şeylere gelecek inşallah yakın zamanda. Bekliyoruz. Biraz bu pandemi bize, hepimize kapandı eve.
Evet.
Bakalım inşallah daha güzel projeler yapacağız.
Peki ilerleyen zamanlarda, önümüzdeki aylarda bir moda programı olur mu? Çok bekleniyor çünkü sizden özellikle. Bir program, böyle bir düşünce var mı?
İnşallah güzel bir proje olursa tabii ki yer olmak istiyorum, yer almak istiyorum. Güzel bir teklif, yani hepimiz de böyle yani mutlu edecek ve hakikaten ihtiyacı olan bir proje eğer gelirse tabii ki seve seve yaparım.
Peki sahne kostümleri hakkında da konuşmuştunuz. Eşiniz de Ivana böyle giyinmez demişti.
Değil yani aslında böyle bir şey demedi. Her şey tadında olması gerekiyor. Benim de sahne kostümlerler.
İzin verir mi? İzin verir mi? Kısıtlar mı peki kendisi?
Ya zaten karışmıyor Sezar yani bu tarz şeylere de karışmıyor.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kalkalım mı? Beraber mi?
Oturarak alabilirsin.
Ha.
Al.
Bakabilir miyiz? Teşekkür ederim tekrar. Hazır mıyız?
Sen de bana eşlik etmek ister misin röportajımda? No, it's fine, it's fine. İyi akşamlar.
Tamam. Evet, iyi akşamlar Başkan Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Çok güzel bir defiledeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben çok heyecanlıyım. Cihan'ın bütün defileleri zaten çok güzel oluyor. En son Mystery Garden'a gidememiştim. Ve hep çok koşturmalı bir set durumu içerisinde olduğumuz için ve pandemi süreci biliyorsunuz ki. O yüzden de böyle kalbim ata ata geldim bugün. Koştur koştur geldim. Çok heyecanlıyım. Çok güzel olacağına eminim. Daha söyleyecek bir şey bulamıyorum. Heyecanlıyım işte.
Peki sizin böyle podyuma çıkma gibi bir hayaliniz var mı? Böyle bir düşünceniz var mı?
Ya benim açıkçası yok. Birazcık böyle herkesin kendisini bilmesi <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Ama Cihan'ın sürekli beni bir podyuma çıkarma gibi bir hayali var. Bunun içinde, Mr. Garden içinde seni de çıkaralım falan diye diyor sürekli ama ben kendi sahnemde şarkı söylerken, işte tiyatro sahnesinde, sette falan daha rahat konfor alanı içerisinde olduğumu düşünüyorum.
Peki diziyi soralım, dizi de çok güzel gidiyor.
Çok özür dilerim, duyamıyorum bir yandan.
Diziyi soralım, dizi de çok güzel gidiyor bu arada.
Evet, şükür.
Her hafta elinize senaryo gelince siz de heyecanlanıyor musunuz seyirci gibi?
Ben çok heyecanlanıyorum okurken ve böyle gerçekten hani romanı elinizden bırakmak istemezsiniz ya, Sema öyle bir şey yazıyor, Sema Ergenekon. Okurken ayrı heyecanlanıyorum. Hep bunu söylüyorum ama okurken ayrı heyecanlanıyorum. Çekerken ayrı, bir de izliyorum ben. Böyle 3 posta oluyor benim için. O yüzden bazen hatta şey oluyor mesela, 2 bölümü unutmuş oluyorum bir önceki bölümde neler olduğunu, bir daha okuyorum falan. O yüzden heyecanla çekiyoruz. Severek yapıyoruz. Sanırım o da yansıyor insanlara.
Peki şarkıda söylüyorsunuz.
Evet.
İlerleyen zamanlarda bir düet ihtimali var mı? Düşünür müsünüz veya kimle yapmak istersiniz?
Valla birkaç düet yapıyoruz. Birkaç konser programımız var. En son işte Murat Bulgan Senfonik Orkestra ile bir konserimiz olmuştu. Yine öyle bir konserimiz var. Bir Tam spoiler veriyordum, vermedim şu an. <laughs> Kendime inanamıyorum.
Biz de heyecanla bekliyorduk.
Galiba bu işi öğrenmeye başladım. Evet, yani birkaç tane konser var. Onların içinde düetler de olacak. Benim şu an çıkacak olan 4-5 tane şarkım var. 4 ya da 5, o yüzden 4-5 tane dedim. Onların içinden de bir tanesinin düet olma ihtimali var. O şekilde yani heyecan.
İsim paylaşamıyoruz herhalde düet olacak.
Paylaşmasam olur mu?
Tamam.
Onların da çünkü kariyerleriyle alakalı bir durum ya. Ama çok yakında bence öğrenirsiniz zaten.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Hemen burada bir fotoğraf çekelim.
Röportaj bir şey ister misiniz? Peki, çok teşekkür ederim.